Yaklaşık 1-1,5 saat sürecek bir toplantımız olacak. Gündem maddelerimiz işte genel olarak lokalle ilgili biraz konuşacağım. İşte üyelikler ve aidatlar konusu var. Yeni bastırdığımız takvimle ilgili biraz konuşacağız. Yer alımı konusuna biraz değineceğiz. Bir de 23 Ocak'ta Giresun köylerinin futbol turnuvası var. Bununla ilgili biraz konuşacağız. Gündem aslında turnuvayı en sona koymuştum ama şimdi turnuvadan başlayacağım. Çünkü birkaç detaylı konu var orada. Şimdi 23 Ocak'ta Giresun köylerinin futbol turnuvası yapılacak. Oldukça da yüksek sayıda bir katılım var. Yani benim bildiğim kadarıyla böyle 60'ın üzerinde bir takım olacak. Bayağı önemli bir turnuva. Turnuvanın yeri Çırpıcı Spor Tesisleri. Bu neredeyse biz ev sahibi gibi bir şeyiz yani burada. O yüzden seyirci desteği de falan muhakkak olacaktır. Çırpıcı olması bizim yani ulaşım olarak da büyük avantajımız olacak. 19'unda kurallar çekilecek. Artık ondan sonra grup usulü ne kadar maç yapacağımız falan belli olacak. Şimdi burada futbol turnuvasına hazırlanırken arkadaşlarımız işte Kaptan Yakup Uzun, teknik direktörümüz Ali Emel, Mecit Ege, bir de yönetim kurulu üyemiz var ilgili Ahmet Aydoğan. Onlar zaten bayağı organize ettiler. Bugün tekrar bir maç daha yapacaklar. Son halini verdik biz takıma. Şimdi burada tabii bu turnuvaya hazırlanırken turnuvaya işte katılım bedeli vardı. Onun dışında işte malzemeyle ilgili bazı almamız gereken işte forma, tozluk, tekmelik onlar vardı. Onlarla ilgili turnuvaya katılım bedeliyle ilgili ücreti Yeşil Görele Seyahat bize sponsor oldu. Sağ olsun onlar, Ersoy Dalman'ın da katkısı var. Kendileri aradı, görüştüler. Yeşil Görele Seyahat turnuvaya katılım bedelini ödeyecek. Onun için biz dernek olarak hiçbir bedel ödemeyeceğiz. Onlara çağırdık gerçi Suriye'deymiş Yeşil Görele'nin sahibi. O yüzden gelemediler. Onun dışında formayla ilgili de malum 15-16 tane forma gerekiyordu. Bunlarla ilgili de işte hakikaten yine derneğimize bir külfet olacak bir maliyet vardı işte ortada. Onu da sağ olsun işte Zeytinburnu esnaflarından Yahya Dediş karşıladı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Hatta onunla ilgili kendisine de küçük bir hediyemiz olacak.
Valla ben önce hediyeyi vermeyi ben takdim etsem, siz dernek ev sahibisiniz. Önce ben vereyim size hediyenizi yeni derneğinize, yeni lokalinize. Ondan sonra olur, olur mu? Olur. Alabilir miyim? Şimdi sizlerin bu güzel çalışmasına bir güzelliğimiz katalım istedim. Böyle bir güzel bir derneğe, güzel bir lokale.
En son yine bir şey yaparız. Bu da bizim derneğimizin hem artık futbol takımın rengi. Yahya Bey'e bunu hediye ediyoruz. Aynı zamanda şöyle bir fotoğraf alalım. 42 numara, kendisi Konyalı.
Tüm arkadaşlara ben tekrar teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel olmuş.
Bunlar için sonra tekrar paketledim. Sana takdim edelim. Biz şöyle bir fotoğraf alalım da hazır madem Zeytinburnu Haber'den buradalar.
Yönetim. Buraya gelin ya.
Gel
Gel.
Gel ya sen de gel ortaya.
Kaynaştığımızı ve geçmişten gelen ananelerimizin yaşatılması gereken faaliyetlerde ön planda bulunan ve bu yükün altına girmiş olan arkadaşlarımızı burada bir kere daha tebrik ediyorum. Gerçekten Giresun Çanakçıköy Derneği'nin yönetim kurulu ve emeği geçen tüm arkadaşların çok iyi iş yaptılar. Bu özellikle bizim komşuluktan buraya geldiler. Şimdi komşuyduk ama burası daha güzel oldu. Hep gönlümüz bir, uzaklaşmadık. Zeytinburnu'ndayız. Ben aynı zamanda ben de dernekçi, vakıfçı biriyim ve sivil toplum kuruluşlarının ne kadar önemli olduğunu bilen biriyim. Onun için de buradaki arkadaşlara tüm, yani yönetimde olmak şart değil. Herkesin katkısı olmasını sağlamak adına, herkesin birlik beraberlik adına çaba sarf etmesini, sadece yönetimde bulunanların çabasıyla bu işlerin yürümediğini hepimiz biliyoruz. Malum dışarıdaki arkadaşlarımızın etkili olan alanlarda herkesin birbirine yardımcı olmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Nereli olduğumuz değil, biz Türkiye'liyiz. Hepimizin birbirine ihtiyacı var. Hepimizin bir bütün olmasına ihtiyacı var. Ve tüm dernek yönetimini ve Çanakçıları kutluyorum. Birlik beraberliğe saygı ve sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum hepinize. Hayırlı günler diliyorum.
Şimdi Zeytinburnu Haber'den buradalar. Demin de söylemiştik. O yüzden gündemin sıralamasında ufak tefek değişiklikler yapıyoruz. Şimdi yer alımı ile ilgili konuyu ben en sona bırakmıştım aslında ama malum işte gazetede burada çekim yaptığı için ondan başlayalım şimdi tekrar. Şimdi bir derneğimiz malum 2000 yılında kurulmuş. Aslına bakarsanız bu konularda çok tecrübeli olması gerekirken hani gerekli tecrübe işte yani bir şekilde edinememiş, yani işte yer sahibi olamamışız. Bunun tabii işte bazı sebepleri var. Bununla ilgili artık bugün itibariyle diyelim biz bir düğmeye, tabiri caizse düğmeye basacağız. Yer alımı ile ilgili de neler yapabileceğimizi biz arkadaşlarımızla konuştuk. Tabii burada sadece biz arkadaşlarımızla konuştuktan ziyade bütün üyelerin de katkıda bulunması şart. Bununla ilgili daha önceki yönetimde işte bir çalışma yapmıştık. Ben de içindeydim. İşte Ali Bey organize etmişti daha çok. Bu gecede bir taahhütle başlamıştık aslında biz bu işe. Hep aklımızda vardı bir yer alımı ile ilgili ama ilk defa somut olarak orada adım atılmıştı diyebiliriz. Şimdi bu taahhüt listesi elimizde. Orada taahhütte bulunanlardan bir kısmının ödemeleri de var. Hepsi banka hesabında ismiyle yatıyor. Yani o paralarda kesinlikle ne verildiyse birebir makbuz karşılığı alınmış ve bankaya yatırılmış durumda. Şimdi yine aynı yolu izleyeceğiz biz. Hem taahhüt listesinde bulunanlar hem de ilave taahhütte bulunacak olanlarla bu yeri almak istiyoruz.
Bu yeri almak istiyoruzun açık hali, yani üyeler bu yeri alacak. Yani bunun başka bir ifadesi yok. Çünkü bize gidip başka birisinin yer alma imkanı yok. Biz kendi yerimizi kendimiz alacağız. Tabii burada maksimum seviyede hangi kurumdan nereden faydalanabilirsek onları zaten takip ediyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Şimdi bu üye listesini, taahhüt listesini oluştururken şöyle bir şey dikkatimi çekti. Biz 70 küsür üyeden, yani daha doğrusu 70 diyelim üyeden taahhüt almışız. Şimdi derneğimizin şu anda kayıtlı 230 tane üyesi var. Yani normalde bu sayının çok daha fazla olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden 70 tane taahhütle bile, o verdiği taahhütle bile bir şeyler yapılabileceğini ben biliyorum ama burada bu taahhüt edenlerin sayısını biraz çoğaltırsak yeri almakta hiçbir sıkıntı çekmeyeceğiz. O yüzden burada hepinizin katkı yapması gerekiyor. Bununla ilgili biz detaylı çalışmamızı daha sonraki toplantıda, hatta bu toplantıdan itibaren SMS yoluyla tüm üyelerimize duyuracağız. Burada ne duyuracağız? İşte taahhütte bulunan insanların hepsinin listesi bizde kayıtlı. Bilgisayarda da kayıtlı. Ne kadar verdikleri de kayıtlı. Onlara mesaj göndererek kalan taahhütlerini ödemelerini isteyeceğiz. Diğer taraftan da İstanbul dışı ya da İstanbul Anadolu yakası ve Avrupa yakası olarak bütün üye listesini ikiye böldük. Çünkü ağırlık burada. Hani Bursa'da ve başka yerlerde de var ama ağırlık bu tarafta. Anadolu yakasında işte Mehmet Çıtlak, Kemal Dalman, Muammer Dede, Nazmi Dilsiz. Onlara listeleri verdik karşı taraftaki üyelerin. Orada hem üyelerle ilgilenecekler, hem yeni üye, yeni taahhüt, bir de mevcut taahhütleri tahsil etmeye çalışacaklar. Biz de Avrupa yakasında kalan diğer yönetim kurulu üyeleri olarak taahhüt listesinde kalanların işte aynı şekilde taahhütlerini tahsil edeceğiz ve yeni taahhütler alacağız. Bu haliyle de çok uzun bir zaman değil, yani inşallah diyorum 2011 yılı sonuna kadar yerimizi almayı planlıyoruz ama burada bizim performansımız çok önemli ama bir o kadar da üyelerin performansı önemli. İnşallah herkes sahip çıkarsa, yani şöyle diyeyim, bu artık bir şans olarak da görülebilir belki. Biz hakikaten bu işe eğileceğiz. Yeri almak istiyoruz. Sizler de sahip çıkarsanız yıl sonuna kadar bu yerimizi de alırız inşallah.